Tamam, sen direkt müttefikten at da. Sıkıntı olmaz.
Ee, müttefikten atayım. Kick from faction. Tamam, attım.
Tamam, müttefikten attım. Şu anda bir problem yok. Başlat.
Ausrücken! Zuhören! Ziel anvisiert. Ausrücken! Befehle! Vorrücken! Befehle! Zuhören!
Bu arkadaşı ben nereden yarabilirim? Ben yararım. Linux'cum hoş geldin, hoş geldin. Girmedim savaşa.
Ee, Faction'a hocam e, geri davet attık ama.
Kabul ettim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yuvamıza.
Hoş bulduk.
Angetreten. Ihre Befehle?
Lan her seferinde Polonya bitti zannediyorum ya.
Polonya'nın düşme şeyi Dünya Savaşı bitince geliyor ama.
Ha doğru. Fransa ile şeyle birleştiği için değil mi? Tamam.
Evet.
Achtung!
İtalya ile Fransa müttefik oldu.
Yani en azından herhangi bir yapay zeka savaşa sokmayacaklar.
Ee, sokmayacaklar ama kendileri girecekler büyük ihtimalle bize. Biz Polonya'dan kaçıyoruz diyebilirim.
Derhal Sovyetler. Siz ama çok kaçıyorsunuz. Bir saniye, ben sizin cephenizi de devralayım.
Sık- sıkıntı yok. Zaten oraya asker çekince sizin taraf boş kalacak efendim.
Tamam, ben senin cepheni de aldım. Asker gidiyor.
Biz yine tutuyoruz asker sayımızla ama tabii ne kadar yeter bilemeyiz şu an.
Angetreten. Zuhören.
Savaşa ne zaman katılacaklar acaba?
Achtung!
Biz İtalya'yı şöyle yapabiliriz. Bir fallback line.
Bereit zum Ausrücken.
Çoğunluğu burada olacak şekilde. Aynen. Az kaldı. Az kaldı canım. Yani İtalya'yı Alp Dağları'nda bir tutma ihtimali olabilir.
Yani İtalya'yı bilmiyorum ama şu an çok güçlü geliyor.
Bir dakika, dünya şeyini nereden bakıyorduk? Ee, güç listesine. İtalya ile Fransa acaba ilk beşte mi?
<laughs> Benim de aklıma geldi biliyor musun?
İlk beşte ise yasak çünkü.
Dur dur bir saniye bir saniye. Ha, savaşa katıldılar. Dur sizin sizin line'la birleştirelim.
Yani Rusya'ya çağırmak lazım artık.
Rusya'yı savaşa da şey yaptım ama
Acilen hatta. Kendi savaşları da hala devam etmekteymiş. Şu anda tamamen bitirdiler galiba. Yani artık gelsinler diye düşünüyorum ama.
aslında bu Polonya'yı seni şu tam aşağıdan şeylerimle birlikte yarabilir miyim?
Polonya'da şuralar e, zayıf. Burası olur. Sonra başka nehir arkası. Mesela şurası çok zayıf.
Ruslara bir şey daha, yani Rus en azından Polonya bile arkadan saldırsa bir artısı olacak.
E, Ruslarla görüşme sağlasak.
Ee, mesaj attım. Dönmelerini bekliyorum. Şu anda ama Fransızlar ee, yavaş yavaş ittirmeye deniyorlar. Hani bir tartma gibi. Uuu. Bunların
Befehle? Zeigt es ihnen! Zuhören! Ausrücken! Ausrücken! Angetreten! Ihre Befehle! Ausrücken!
Hocam biz gidiyoruz galiba yavaştan ama
Yani Sovyet gelmezse evet.
e, Sovyet'i bekliyoruz şu an.
Sovyet'in gel Sovyetlere ben gideyim.
Acil.
<laughs> Bir saniye.
Olur, o da olur.
Efendim nasılsınız?
İyiyiz efendim, hoş geldiniz. Birazcık karışıklıklara sahibim de şu anda. Ne oldu?
Bir, <laughs> bize Avrupa'ya hiç baktınız mı?
Bakalım efendim. Oo. Bu hale nasıl düştünüz efendim?
İtalyanlar her zamanki hamlelerini sağladılar.
Döneklik yaptılar.
Her zamanki ama yani şey değil. Ee,
Yani oyunun başlarında Fransa birazcık kaybedecek gibi duruyordu ama şu an sizin görüntünüz pek hayırlı değil gibi.
yalnız yalnız kaldık.
Yalnız kalmışsınız, evet.
Yalnız kaldık. Hani isterseniz yani Polonya üzerine bir en azından savaş ilan edin. Bu şekilde biz e, şu an odağımız daha çok farklı alanlar. Bizim odağımız daha çok farklı alanlardayken de bu Polonya savaşı kolay kolay bitmeyecek.
Tabii efendim, hemen yolluyorum.
Siz Polonya arkadan en azından savaş ilan ederseniz biz ordu falan çekeriz yani. Tabii zannetmiyorum.
yüz altmış gün beklemeniz gerekecek.
Uzun bir süre. <laughs> Uzun bir süre.
Uzun bir süre, evet. Dayanabilir misiniz?
Uzun bir süre Macaristan düştü düşecek yani. Düştü. Hatta düşmedi de düşe yazdı.
Düştü. Ayağa takıldı.
Düşe yazdılar.
Efendim dediğim gibi beklemeniz gerekecek. Bizim sizle resmi olarak bir sınırımız yok gördüğünüz gibi.
Yani sizin Polonya bile savaş ilan etmeniz şu anda bir nebze işimize yarar ama şu saatten sonra herhalde o da yaramaz. Aynen. Bizim bizim eleman düştü. Önünü al ya şu şekilde yapacağız. Biz Polonya'dan çekiliyoruz.
Çekilin efendim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ee, biz Polonya'dan çekilip bir fallback line falan, yani şu şekilde bir vatan savunmasına kaç. Görüşürüz hocam. Görüşürüz efendim.
Görüşürüz efendim. Görüşürüz.
Neredesin?
Vallahi efendim biz gittik ya. Bizi kaçırdılar.
Fark ettik. Çok hızlı yani gittik geldik yoksunuz.
Ee, efendim tam gittiğiniz sırada kafamıza bomba yedik. Yani acımız büyük. Ama hala topraklarda sivil askerler mevcut. Yani sivil direniş devam ediyor.
Bunun daha sivili mivili kalmadı.
Yani s- e, tamamen çökmüş değiliz. Hala devam ediyoruz.
Hoş olmadı.
Yani hoş olmadı. Rusya da arkaladı.
Düşene bir tekme daha.
Vallahi büyük ihtimal öyle oldu. Ya bence sonu böyle olmamalıydı. Çok büyük haksızlık oldu bize.
Ya şimdi ben Fransa olsam, yani Fransa gibi olsam veya hemen derim ki hop kardeşim siz iki majör devlet nasıl müttefik oluyorsunuz? Değil mi?
Hı hı. Yani iki majörden ziyade bunlar e, dünyada kaçıncı ya?
Ya bu tabii ee, şey değil de orada bir sıralamaya bakamıyorsun ama mesela zıt ideolojiler aynı ittifakta bulunamaz. Birisi non-align, birisi faşist. Gel gel olay çıkarmaya gidiyoruz gel. Nereye gidelim?
Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Ee, İtalya'ya gidelim gel. Eee saygıdeğer İtalya, nasılsınız?
Selam.
Sayın Almanya bana Türkiye topraklarını vaat ettiler.
Sizin ideolojiniz ne öyle ya?
Biz faşoyuz.
Geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Biz faşoyuz.
E ama Fransa faşo değil.
Yapacağız, onu da yapacağız. Sıra ona da gelecek.
<chuckles> E, sayın sayın Dükkan Fransa şu an Roma'da yalnız haberiniz olsun.
Sıra ona da gelecek.
Abi şu Alman'ı bir indirelim de.
<laughs>
Faşist de oluruz, komünist de oluruz, her bok oluruz.
Abi a- adam var ya abi adam bize teşekkür ediyor ya. <laughs> Toprak veriyor mu lan artık? Ha? O kadar ülkeni kurtardık.
Hı, sen kurtardın, sen bok girerdin benim ülkeme.
Ya, yani kusura bakma ama yani biz bizim izlemiş olduğumuz politikayla Rusya Rusya'yı bile ya, arkamıza alıp da girecektik sana.
Bir şey, ben, ben bir şey diyeceğim. Ben
Almanya değil sen yalnız kalacaktın.
ben zaten yalnızdım.
A, işte yalnızdın ama biz şey yaptık. Ee, Sayın
Ben mi
Ya bu o bakan var ya bu bakan.
Bükemin evet ben.
ben mi dedim gel?
Duygu sömürüsü yaptı bana ya. Üf. Yoksa ben de Alman'la beraber Fransa'ya dalmayı planlıyordum.
E? Hayır ben yapmadım. Hayır sen dedin lan Fransa çok şey yaptı dedin. Fransa haksızlık olacak dedin. Biz onun yanında savaşalım dedin. Ben de üzerime düşeni yaptım.
Dur uçak basıyorum. <chuckles>
<chuckles> E, Sayın Sayın Macar Kralı yani size de çok özür diliyorum. Hiç planda size saldırmak yoktu da yani
Şu savaş şeysini kabul eder misin İtalya?
Neyi?
çok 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 yani o na, no, nasıl buraya geldi ben de anlamış değilim.
Bekle.
Ben zaten oyunda değilim. Ben izleyiciyim sadece de. Abi ben Türkiye alacaktım ya.
Kardeşim.
Oğlum siz bir şey diyeyim mi?
Çok geç kaldım. Heh,
Siz çok kasılamamışsınız. Çünkü ben kendi ülkeme adam akıllı kasamadım.
evet. Yo
Ona rağmen çok iyi.
abi Alman Alman'ın Alman'ın bayağı birliği var aslında da. Hatta bizden fazla neredeyse. Bayağı birliği var Alman'ın. Ama sorun şu. Her <chuckles> her ya Polonya girdi ya. Bir de orada ben paket yediğini gördüm.
O
Yani senin bu yayında
Bir şey diyeceğim de ben ben hiçbir zaman İtalya'ya İtalya'ya
lanet olası Lit- Litvanya yüzünden oldu ya.
İtalya'ya gel yanında savaş demedim bu arada.
evet ya abi
Hatta adam yanında savaşmak istiyorum dediği zaman bile ben adama atar yaptım.
ha?
Sorun kendine.
Evet. Evet gerçekten abi bize atar yaptı abi.
Ben Avrupa'ya ben Avrupa'ya karşı savaşmak istiyordum.
Çok pis atar yaptı.
Hazırlığımı da yapmıştım. A I sokmak yok yazıyor. Ben İngiltere'yi almamışım savaşa. Bir anda arkadan sikildik amına koyayım. Böyle bir şey.
Bu arada ben de A I sokmadım.
Ee, ama şimdi şöyle de bir şey var.
Yani büyük
Aynı kurallar içerisinde farklı ideolojiler müttefik olamaz, müttefikliğe giremez de yazıyor.
Evet.
İtalya farklı ideoloji, Fransa farklı ideoloji. Aynı kurallarda
Zaten bir majör iki minör yazıyor.
Öyle mi?
Evet.
yani arkadaş biz şimdi savaşı kaybedeceğimi anladığımda zaten dedim hani şey yapmayayım, e, böyle devam etsin ama aynı kurallarda e,
Abi ben